Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün altı Şubat, yine e, geldi o tarih. üç yıl geçti ya, e, bizim hayatlarımızdan çok şey akıp gitti. Birçok insan da çok şey kaybetti ve o kaybettiklerinin yerine yenisini koyamadı. E, inatla sanırım bu konuyu izlemek ve duymak istemiyorsunuz. Çünkü YouTube'dan birkaç gündür sürekli bildirim alıyorum. Bu videolarınız aboneleriniz tarafından daha az izlenmeyi tercih etti diye deprem videoları geliyor. E, galiba dördündeydi. İki e, sabah ve akşam şeyine depremle alakalı görüşlerimi ayırmıştım. Bir devlet sorumluluğu, diğeri de şeydi. E, Hatay depreminden sonra hani neler yapıldı, vergilerimiz nerede gibi bir yayındı. E, muhtemelen hala birçok insan e, o acıyı yaşıyor ve izlemek istemiyor. Evet, ama bence inatla söylememiz gereken şeyler var. Sorumluluklar yerine getirilmediği için çok kötü bir acı yaşadık. Yani iyi yönetilmediğimiz için binlerce insan ölmeyebilirdi ama öldü. Üstelik acı çekerek öldüler. Ve e, bizim devletin tüm kurumlarına e, güvenimiz sarsıldı. Mesela şey, e, ordu hepimiz için çok özel bir yerdedir. Orduya karşı şey dedik ya, hani ordu neredeydi, niye bizi yalnız bıraktı dediğimiz bir dönem geçirdik. Gerçekten e, şeydi, hepimiz için çok zorlayıcı bir yıldı bence. E, daha doğrusu zorlayıcı bir olaydı ve bu olayı atlatmamız gerçekten hiç kolay olmadı. Ee, ve birçok insan kulaklarını kapamaya devam etmek istiyor. Ama arkadaşlar duymak zorundasınız. Duymak zorundayız. Düşünmek zorundayız. Sorgulamak zorundayız. Talep etmek durumundayız. Başka bir alternatifimiz yok. Başka bir gerçekliğimiz yok. Bunlar olmak zorunda. Ee, ne söyleyebilirim konuyla alakalı başka diye düşünüyorum ve aklıma e, şey geliyor. Bu insanların e, hala mesela sıcak suları yok, hala konteynerde yaşıyorlar, hala kanalizasyon yok ve e, bunlar kimsenin umrunda da değil ve aklıma şey geliyor direkt, Erdoğan gelecek diye o binanın üzerine şey yapılmış, gerilmiş poster geliyor. Hani bina sanki yapılmış gibi. Önemli olan oradakilerin nasıl yaşadığı mı, yoksa e, Cumhurbaşkanı'nın nasıl bir e, kalkınma meydana getirdiğini göstermek mi? Aslında olmayan kalkınmayı. Çok e, ama ben bunu mesela deprem sırasında da yaşadım. Ben e, depremde Serince'ydi galiba. Böyle çok da yıkılmamış e, bir yerde görevliydim. Bir çadır kentte görevliydim. Bizim çadır kentimizde kalanların çoğu şey yapmamıştı yani. İşte e, akrabalar genelde yan yana oturduğu için Çoğu akrabalarını kaybetmemişti işte ya da çok az vardı. Yani mesela arkadaşımın çalıştığı çadır kentte bir kişi yakın ailesinden hani on yedi kişiyi kaybetmişti. Mesela benim çadır kentimde böyle bir iki kişi falan çıkıyordu. Ee, ve şeydi, nasıl söyleyeyim? Ama orada bile hani insanların hayatlarında e, o kadar derin değişiklikler oluyor ki. Ee, her neyse oraya girmeyeyim şimdi. Çadır kente bakan gelecek ve getirdikleri çadır kent bizim çadır kent. Yani diğer çadır kentlere e, gitmesi daha uygunken e, bakan gelecek diye şöyle hazırlıklar yapıldı o dönem. E, ben e, altısında deprem oldu. on sekiz gün sonra yirmi dördünde gittim. Bakan da muhtemelen hani bir hafta sonra falan geldi. İşte yirmi dördü ile otuzu arasında düşünün. O arada geldi. Haberlerine falan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bakan gelecek diye çadır kentte çok hızlı bir çalışma başladı. Öncelikle çocuklar için bir çadır yapıldı. İşte oyun odası yapıldı. Ve çocukların bakan gelene kadar oraya girmesi yasaktı. Sonrasında günlerdir ortada olmayan öğretmenler çadırlarını açtılar ve çocukları içeri çağırdılar. Böyle sınıflar işlemeye başladı. Sonra bakan gelecek diye zaten derlenip toplanan yerlerden işte e, günlerdir susuz olan çadır kente böyle şey şey suların dağıtılmasına falan hiç bahsetmiyorum. Fakat sonrasında bakan geldi ve önce şöyle bir şey oldu. Bakanın bir terliği geldi arkadaşlar. Bakan çadır kente ayakkabısını çıkarıp girmedi. Koruması tarafından önce bakanın gireceği yerlere bakanın terlik, terliği girdi. Ayakkabısız girilecek yerler için tedbir alındı. Ya hani e, bakanın ayağı ne kadar kutsal. Gerçekten o kadar midem bulandı ki o dönem. E, ben dernekten gittiğim için, dernek aracılığıyla gittiğim için açıkçası şey dedim, ben bunların hiçbirini yapmak istemiyorum. Yapmamıştım. Ben normal işimi yapmaya devam etmiştim. Bakanla alakalı hiçbir şey yapmadım. E, çadıra girmedim, o fotoğrafa girmedim. E, açıkçası hayatımda böyle bir kara lekenin de olmasını istemedim. Ve o bakanın terliği geldi. Bu kadar şey ne yaşandığının bence farkında değillerdi. O dramın farkında değillerdi. Ve ben bunu unutamıyorum yani. Mesela e, diyorum ya, benim hayatımda bu deprem çok önemli. Çünkü benim bir günde gidip taşınmaya karar vermem ve sekiz ay. sekiz ay sonra ben Ankara'daydım. Devletin yokluğuyla ben şeyle falan düşünmedim arkadaşlar. İşte ölürüz de şöyle olur da böyle olur da ben direkt şunu düşündüm. Dedim ki bu devlet benim cenazemi bulup da anneme babama öldü diyemez.
Anneme babama öldü diyemez. Annem babam ömrünün son gününe kadar şey düşünmesin. Bizim çocuğumuz acaba ne oldu? Öldü mü? Kaldı mı? Ölürken çok acı çekti mi? Acaba bir yerde kendini bilmeden yatıyor mu? Bunu düşünmesinler diye. Çünkü devletin yokluğunu orada o kadar görüyorsunuz, o kadar hissediyorsunuz ki ben hemen taşınmaya karar verip taşındım arkadaşlar. Bugün yine hala ya başıma böyle bir şey gelebilir. Çünkü İstanbul'a gidiyorum, geliyorum. Belki başka bir yerde gelebilir. Ama şey diyeceğim yani elimden geleni yaptım. Ee, benim devletsizliği bu kadar net, böyle e, devletin kifayetsizliğini bu kadar net gördüğüm başka bir yer yoktu ya. O kadar kötüydü ki yani bunu betimleyip sizleri de daha fazla sıkmak istemiyorum. Zaten bu konuyu insanlar kapatmak istiyorlar. Ama ben de inatla konudan bu konuyla alakalı konuşmak istiyorum. Arkadaşlar unutamazsınız. Yok sayamazsınız. Bu gerçekliği reddedemezsiniz. Türkiye deprem kuşağında bir ülke. Biz bir deprem yaşadık. Yeni depremler için hiçbir hazırlık yokken yaşadığımız depremin mağdurları tek başına bırakılmış durumda. Çok çaresiz, çok tek başına, yani bu tek başına var ya o kadar kötü bir şey ki. Sadece bunu söylemek istiyorum. Ya onlar orada sahipsiz, kimsesiz bırakıldılar ve yıllarca bu ülkeye hizmet eden, bu ülkede yaşayarak, ya bu ülke zaten bizden çok şey çaldı. Hayatımızdan bu kadar çok şey çalan bir ülke bizi o kadar sahipsiz bırakamaz. Biz ekmek alırken bile vergi ödeyen bir toplumuz. Bize bunu yaşatmamaları lazımdı. Lütfen bunu hatırlayalım ve e, daha talepler, ya taleplerimiz olsun ya. Gerçekten e, önlemler talep edelim, çalışmalar talep edelim, vergilerimizin nereye gittiğinin açıklanmasını talep edelim en başta. Allah bize daha beter depremler, daha beter afetler göstermesin. Ee, bizi inşallah bazılarından kurtarsın ve gerçekten e, önemsendiğimizi düşündüğümüz bir yönetim anlayışında devam ettiğimiz yıllar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.